Selamlar. Şimdi bugün e, bir tane haber gördüm ve bunu Twitter'dan sizlerle, takipçilerle paylaşmıştım. Aslında e, mevzu şuradan çıktı. Siber güvenlik gerçekten stresli bir iş mi? Bu konu HelpNet Security tarafından bir makale olarak yayınlanmış ve e, bir araştırma şirketi tarafından da araştırmış. Tabii ki bu araştırma yurt dışında yapılmış bir araştırma. Zaten Türkiye'de böyle bir araştırma yok ama açıkçası çok merak ediyorum. Yani şimdi konu detaylarına indikçe siz de fark edeceksiniz ki Türkiye'de böyle bir araştırma hiç yapılmadı. Acaba yapılsa ne olurdu? Yani siber güvenlik e, uzmanları biliyorsunuz yazılımcılar gibi değil. Yani yazılımcılar çok daha ön planda, çok daha sosyal olabiliyorlar ama siber güvenlik uzmanları biraz daha içe kapanık bizim sektörde halen daha çok böyle gün yüzü görmemiş, hala e, belli kendi e, kutu hayatını yaşayan kişiler. Ama e, baktığınızda işin detayına birazdan indikçe şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Gerçekten davulun sesi uzaktan senfoni orkestrası gibi mi geliyor gerçekten? Bunu çok merak ediyorum. Şimdi siber güvenlik uzmanlığı yapılan araştırmaya göre, bu HelpNet Security'nin paylaşmış olduğu makaledeki araştırmaya göre siber güvenlik uzmanlarının yüzde kırk beşi ciddi ama ciddi anlamda stres altında çalışıyormuş. Şimdi normalde biz bu mevzuyu şöyle bilmiyor muyuz? Yani rahat bir yaşam tarzı, istediğin yerden çalışabilmek, remote çalışmak daha doğrusu, çok para kazanmak e, ki bu çok para kazanmanın e, ayrı bir video olarak bunu değerlendirebiliriz. Yani neye göre çok para kazanmak, değil mi? Burası ayrıca bir video konusu bile olabilir. Siber güvenlik uzmanlığı değil, değil, siber güvenlik uzmanlığı deyince de aslında havalı bir title ki işte işte researcher, e, soc, hacker gibi gibi işte şu an aklıma gelmiyor, incident management gibi birçok birçok böyle havalı title var. E peki neden siber güvenlikçiler deli gibi stres altında o halde? Var mı bu konuda bir yorumunuz? Yani varsa e, aşağıda yorumda değerlendirirseniz birlikte fikir alışverişinde bulunalım. Sizin de gözlemleriniz var mı? E, sizin kendi değerlendirmenizden yola çıkarak bu konuyu hep birlikte bir e, ele alabiliriz arkadaşlar. Şimdi konuyu şöyle özetlemek gerekirse, yapılan araştırmaya göre siber güvenlik uzmanlarının yüzde kırk beşi ciddi stres altında çalışıyormuş. Bu araştırmayı arkadaşlar bu arada bin tane kıdemli siber güvenlik uzmanı üzerinde gerçekleştirmişler. Son on iki ayın araştırmasıymış bu. Bu siber güvenlik uzmanlarının yüzde kırk beşi işinde çok ciddi anlamda stres yaşadığını ve son on iki ay içerisinde ciddi anlamda yaşadıkları stresten dolayı en az iki kere, bakın en az iki kere işi bırakmayı düşündüklerini beyan etmişler. Hatta e, bu konuda da yüzde kırk altısı geçen yıl stres nedeniyle siber güvenlik sektörünü tamamen bırakan en az bir kişiyi tanıdıklarını söylemişler. Çok ilginç. Yani acaba yine söylediğim gibi başında, yani bizim ülkemizde böyle bir araştırma yapılsa e, bu oranlar ne olurdu? Bu oranlar ne olurdu? Çok merak ediyorum. E, peki neden yani bu kadar e, dışarıdan havalı gözüken, güzel olan e, ve aslında e, isteyerek, severek yapılacak bir meslek olan ki e, şunu hep söylerim ben, hani beni çok iyi tanıyan insanlar bilirler. Hayatta askerlik, e, yani devamlı boyunca askerlik, doktorluk ve bilişim uzmanlığı. Bu yazılımcılık olabilir, network uzmanlığı olabilir, siber güvenlikçilik olabilir, hiç fark etmez. Birçok alt dala da ayırabilirsiniz. Bu meslekler arkadaşlar parayla yapılacak meslekler değil. Yani sevmeden, sevmeden bu işi yapamazsınız. Peki e, bu araştırmaya göre neden bu abiler, siber güvenlikçiler neden bu kadar e, stres altındaymış? Bunu da dört ana başlık altında incelemişler arkadaşlar. Birincisi ransomware saldırıları, yani fidye yazılım saldırıları. İkincisi veri sızıntıları. Üçüncüsü gördüğünüz üzere hacker ifşaları ve dördüncüsü de yapay zeka. Şimdi buradaki yapay zekayı ben de çok garipsedim ama ona ayrıca geleceğiz birazdan. Şimdi bu araştırmaya katılan siber güvenlikçilerin yüzde yetmiş üçü fidye yazılımlarına karşı herhangi bir ödeme yapmayacaklarını iddia etmişler ve yapmadıklarını iddia etmişler. Ancak en az bir kere ransomware saldırılarından e, saldırılarına maruz kaldıklarını ve bu işin e, ciddi anlamda kendilerine zarar verdiğini, e, yöneticileri tarafından veya işte çalıştıkları kurum tarafından e, işlerinin ayrılma noktasına kadar geldiğini beyan etmişler. Ransomware saldırılarına Ransomware saldırılarına karşı da dataların geri döndürülemeyeceğini düşünen e, oran sayısı yüzde yetmiş beş ki çok ciddi bir oran. Yani yüzde yetmiş beşi bu ankete, bu araştırmaya katılan o bin tane kıdemli siber güvenlik uzmanının yüzde yetmiş beşi ransomware saldırılarının e, maruz kaldıklarında datalarının geri dönmeyeceğini düşünüyorlarmış. yüzde elli dördü de veri sızıntılarından korkuyormuş arkadaşlar ki bu da çok önemli. Şimdi buradaki veri sızıntıları sadece e, çalıştıkları kurumla ilgili değil. Yani adam işte bunu sadece mesleki olarak değerlendirmiyor. Şahıs olarak da değerlendiriyor. Çünkü şöyle bir durum var. Veri sızıntıları aslında kişisel veri sızıntıları arkadaşlar. Yani burada adamın kendisini veya ailesini de tehdit ediyorlar. Hacker ifşalarından kasıtları da aslında o. E, araştırmaya katılanların yine yüzde elli ikisi en az iki kere hacker ifşasına maruz kaldığını, çalıştıkları kurumdan bağımsız şekilde kendilerinin, işte karılarının, kız arkadaşlarının, çoluğunun, çocuğunun, akrabalarının, annesinin, babasının bilgilerinin bir şekilde internete e, bilerek hackerlar tarafından sızdırıldığını ve bilerek hedef alındığını düşünüyor.
O yüzden hackerlar siber güvenlik uzmanlığı, uzmanlarının üzerinde, yani siber güvenlikçiler üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyormuş, baskı yaratıyormuş. Veri sızıntılarını da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani sadece kurumsal olarak değil, kişisel olarak da veri sızıntısı yaşandığı için e, bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Peki yapay zeka ne alaka diyecektiniz, diyeceksiniz. Onu ben de e, merak ettim. Biraz daha detaylı araştırdım. Burada yapay zekadan kasıtları yapay zekanın, e, yapay zeka ile üretilen saldırılarmış. Buna da örnek olarak e, yine fidye yazılımları, yani ransomware saldırıları e, verilmiş arkadaşlar. E, yapay zekanın siber güvenlik uzmanları yapay zeka teknolojisini güvenlik operasyon merkezinde güvenlik işlerinin yürütülmesini kolaylaştırmasını sağlaması açısından kullanılmasını düşünüyorlarmış. Fakat hackerlar tabii ki yapay zeka saldırılarının gün geçtikçe çoğalttıkları ve geliştirdikleri için e, bu da ciddi bir baskı unsuru yaratıyormuş siber güvenlikçiler üzerinde. Yani konunun özeti bu aslında. Yani yüzde kırk beş çok ciddi bir oran. Her geçen günde sektörü bırakmayı düşünüyorlarmış. E, bu kadar e, dışarıdan iyi gözüken, dışarıdan davulun sesi <laughs> uzaktan hoş gelir hesabı. Ben de en, en başına on altıda bulunmuştum. Yani davulun sesi uzaktan senfoni orkestrası gibi mi geliyor acaba? Ee, arkadaşlar gerçekten zor bir meslek. Yani siber güvenlik uzmanlığı kesinlikle kolay bir meslek değil. Ee, bu stres olayına ben de katılıyorum. Bence Türkiye'de bu araştırma yapılsa yüzde kırk beş çok iyimser bir rakam olabilir. Yani bizde çok daha fazla olabilir. Sürekli tetikte olmak, sürekli bir şeyleri incelemek, sürekli okumak, sürekli geliştirmek ve sürekli savunan tarafta olmak. Ki bu Blue Team, Red Team olayına ben daha detaylı değineceğim başka bir videoda. Yani bir Blue Team, bir Red Team e, olayını videolarda gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu konu üzerine e, ayrıntılı bir şekilde gitmeyi düşünüyorum. Sürekli e, savunan tarafta olmak e, zor. E, o yüzden araştırmanın çok böyle hatta iyimser kaldığını düşünüyorum. İşte bin kişinin üzerinde değil de on bin kişinin üzerinde yapılsa işte bu rakamların çok ciddi artacağını düşünüyorum. Zaten büyük istifaların özellikle pandemiden sonra bu Covid dünyayı etkileyen Covid olayından sonra e, birçok siber güvenlik uzmanının istifa ettiğini, e, kendi kabuklarına çekildiğini ve daha böyle remote, daha böyle kafa yormayacakları, daha rahat işler yaptıklarını, e, yani tabii ki sektörü tamamen bırakmıyorlarmış ama hani daha böyle bir yere bağlı kalmadan, daha böyle e, spesifik işler yaparak çalıştıklarını e, biliyoruz. Büyük istifalar olduğunu biliyoruz dünyada. Bir yandan da öteki yandan da siber güvenlik sektörüne e, bir yönelim de var. Şimdi yeni mezun, bu işe yeni girecek olan arkadaşların da, bu işe yeni yeni başlayan, yeni adım atmış arkadaşların da aslında eğilimleri de mevcut. O da ayrı bir video konusu aslında. Ona da ayrıca değineceğim. Ama mevzu bu. Yani yüzde kırk beşi stres altında, yüzde kırk altısı en az iki kere mesleği bırakmayı düşünmüş. Bunun da nedenleri görmüş olduğunuz üzere hacker ifşaları, data sızıntıları, ransomware saldırıları gibi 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 etkenler. Böyle. Sizin de e, yorumlarınızı merak ediyorum. Katkıda bulunursanız sevinirim. E, başka bir videoda görüşmek üzere.